Milli sınırlar içinde vatan bölünmez bir bütündür, parçalanamaz.
Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı millet topyekün kendisini savunacak ve direnecektir.
İstanbul hükümeti harici bir baskı karşısında memleketin herhangi bir parçasını terk mecburiyetinde kalırsa vatanın bağımsızlığını ve bütünlüğünü temin edecek her türlü tedbir ve karar alınmıştır.
Kuvayi Milliye'yi etkin ve milli iradeyi hakim kılmak esastır.
Manda ve himaye kabul edilemez.
Milli iradeyi temsil etmek üzere Meclis-i Mebusan'ın derhal toplanması mecburidir.
Aynı gayeyle milli vicdandan doğan cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti adı altında genel bir teşkilat olarak birleştirilmiştir.